Bu artık geldi. Bu, bu şaka, bu klişe şaka geldi. Ne yapalım?
Evet.
Yapacak bir şey yok. Artık bunu yaşayacağız hep beraber.
Başak Hanım, e, mikrofonlara doğru alabilir miyiz size? Nasıl bir film bizi bekliyor?
Yerler.
Valla benim ikinci turum oluyor. İlk filmde de vardım. İkinci film için İbo ilk e, beni aradığında olmak ister misin dediğinde dedim ki tabii ki. Çünkü e, o çok gülmedik dedi ama çekerken aslında öyle değil. Yani Yasemin ve İbo ile çalışmak biraz şey gibi. E, sürekli bir stand-up izliyorsun ama bedava yani. <laughs> Muhteşem. Dolayısıyla e, onlarla çalışmak çok güzel, çok güzel ekip arkadaşlarımız eklendi bu filmde. Daha güçlü bir senaryo, daha güçlü bir hikayeydi. Umarım seyircide de karşılığını bulur.
Çok teşekkür ederiz İlker Bey.
Teşekkürler.
Siz neler söylemek istersiniz filme dair?
Ben biraz önce de konuştum. Ee, yeni baba oldum. Biraz böyle ara vereyim, kızımla ilgileneyim falan dedim. Proje gelince dedik yok, tamam devam. Birinci filmi izlediğimde de çok eğlenmiştim. İkinci filmde kadromuz daha geniş. Ee, ve gerçekten eğlenceli. Harika bir üç hafta geçirdik. İbrahim'in kalemi de öyle. Yasemin'le bu filmde tanıştım. Bunlarla oynamak zor. Bu ikisinin özellikle dalağı düşük.
Benim en çok, en çok benim, en çok benim.
Ve İlker abi hiç gülmüyor. İlker abi hiç gülmüyor. Ve İlker abi hiç gülmüyor ve harika bir...
Ve o gülmedikçe ben daha çok gülüyorum.
Daha çok güldürüyor.
E böyle güçlü bir yapım, güçlü bir ekip, harika bir yönetmen. Bu ekiple filmin iyi olduğunu biliyorum. Seyircimizin de beğeneceğini umuyorum. Şimdiden herkese hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Fırat Bey, sizi almak isteriz. Neler söylemek istersiniz? Nasıl bir film?
Çok mutluyuz. Birinci filmde.